Herkese merhaba. 7 Mart kuponumuz tutmuştur. 7 Mart'la alakalı vermiş olduğum tercihlerle ilgili Atletico Madrid, Real Madrid karşılaşması ile ilgili olarak 2.5 altı yönünde, Galatasaray Sivas karşılaşması ile ilgili olarak ben bu maçta berabere biteceği yönünde ve hatta Sivas'ın büyük bir ihtimalle yenilmeyeceği, iki fark yemeyeceğinin olası bir alınabilir tercih olacağı yönünde tercihlerimi sunmuştum. 8 Mart'la ilgili olarak tercihleri vermeden önce siz değerli takipçilerimden paylaşmış olduğum bu videoya emeğe saygı açısından bir beğeni istiyorum. Atacağınız bir beğeniden dolayı çok teşekkür ederim. Şimdi 8 Mart'la alakalı tercihi vermeden önce gelin hep beraber ben dün ne demişim bir hep beraber dinleyelim. Dün Atletico Madrid Real Madrid karşılaşması ve Galatasaray Sivasspor karşılaşmasıyla derlediğim bir dakikalık videoyu gelin hep beraber bir izleyelim. Maçın çok gollü bir tempoda olacağını düşünmüyorum. Şöyle bir ihtimalden de bahsedeyim sizlere. Olası bir 1-0'lık Atletico Madrid'in öne geçmesi halinde yine Atletico savunmasına devam edecek. Söylemek istediğim şey bu maçla ilgili olarak arkadaşlar, Atan'ın üstüne yatacağı bir karşılaşma olacaktır. Dolayısıyla değerlendirilebilir bir tercih olarak ben siz değerli takipçilerime 2.5 alt tercihini sunarım. Ki muhtemel olarak, bakın muhtemel olarak bir beraberlik kokusu alıyorum bu maçtan. Bu maçtan bir beraberlik havası geliyor bana. Galatasaray'a baktığımız zaman Sivasspor açısından oynayacağı bu karşılaşmada hiç de kolay bir karşılaşma olmayacaktır. Baktığınız zaman Sivas'ın kolayca mağlup olmayacağını düşündüğümden dolayı ben bu maçta sizlere handikap 2'den, yani şurada görmüş olduğunuz üzere 0.2'den 1.28'den Galatasaray Sivas karşısında handikap yapamayacağı gibi, hani maçı kazanma ihtimalini düşük görüyorum ama ele alınabilir mantıklı bir seçenek olarak 1.28 orandan Sivas 2 fark yemez şeklinde bir tercih sunacağım. Çünkü videomda izlemiş olduğunuz üzere bunları söylemiştim. Ben burada paylaşım yapıyorum. Gelişi güzel karşılaşmalar paylaşmıyorum. Burada video ortalama izlenmesi artsın diye de insanları affedersiniz salak yerine koyarak çok fazla maç da vermiyorum. Amacım dediğim gibi başarılı tahminlerde bulunmak. Ben beğeni istedikçe hiç kimse beğeni atmaktan kendini yormuyor. Çok zor bir şey istiyormuşum gibi beğeni atmanızı istiyorum ama şurada hani benim daha iyi olduğunu iddia ettiğim çokça kanaldan, hatta birçok kanaldan çok da daha iyi olduğumu iddia etmeme rağmen beğeni sayılarım bir türlü diğer kanalları geçemiyor. Anlamadığım bir şekilde. Yani burada bana gerekli desteği vermiyorsunuz. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz bilmiyorum ama ciddi anlamda bir emek ürünü paylaşımlar yapıyorum. Hakkımı bana vermiyorsunuz. İstediğim şeylerin çok zor şeyler olduğunu da düşünmüyorum. Paylaşmış olduğum videoları beğeni, bir yorum, Ve sonuna kadar izlemeniz. Bu yönde yaptığınız şeyler bana bu şekilde desteklerinizi sunmuş olacaksınız. Desteklerinizi sunarsanız sevinirim. Bakın ben sizler için videolar çekiyorum. İstiyorum ki beni takip eden insanlar neyin ne olduğunun farkına varsın. Yani ortada bir kalite varsa bu kaliteyi zaten ben ortaya koyuyorum. Ve hani şöyle bir etrafa bakıyorum. Rakip olarak görebileceğim bir kanal da görmüyorum. Baktığınız zaman çoğu dökülüyor yani. Hani saçma sapan tercihler veriyorlar. Ben burada elimden geldiğince doğru maçlar seçmeye çalışıyorum. Sizlerden de desteklerinizi istiyorum. Söylemek istediğim şeyler şimdilik bu kadar. Şimdi maçlara geçmek istiyorum. Yarınla alakalı tek maç vereceğim. Trabzon Alanyaspor karşılaşması ile ilgili olarak yorumumu yapacağım. Akabinde Konya, Fenerbahçe, Inter, Atalanta karşılaşmaları ile ilgili olarak VIP ekipte paylaşım yapacağım. Platin ekipte de paylaşımımı yaptım. Pazartesiden bir maç, salı gününden bir maç olmak üzere iki güne güvendiğim, en çok güvendiğim karşılaşmaları Platin ekipte şu an itibariyle paylaştım. Topluluk kısmında Platin üyeleri görebilirler. VIP ekip üyeleri de yarınla ilgili en çok güvendiğim kale karşılaşmalar diyebileceğim iki karşılaşmayı özel üyelik ayrıcalıklarından yararlanan arkadaşlar için topluluk kısmında paylaşacağım. Sizler de özel üyelik ayrıcalığından yararlanmak isterseniz açıklama kısmında bulunan katıl butonu linkine tıklayarak yararlanabilirsiniz.
Altın ekipte tek tercihleri ve önerileri paylaşıyorum. VIP ekipte ikili tercih ve kombineleri paylaşıyorum. VIP ekipte hem kendine özel paylaşımları görebilirken hem de altın ekibe paylaşılan tek tercihleri görebilmekte. Platin ekipte ise haftalık programa yayılan tercihler. Örnek veriyorum. Cuma, cumartesi ve pazar gününden oluşan en çok güvendiğim tek tercihleri günlere yayarak cuma bu tercih, cumartesi bu tercih, pazar bu tercih şeklinde paylaşımlar yapıyorum. Platin ekipte yer alırsanız hem platin ekip hem VIP ekip hem altın ekip özel üyelik ayrıcalıklarını görebilirsiniz. VIP ekipte yer alırsanız hem altın ekip hem VIP ekip ayrıcalığından yararlanabilirsiniz. Altın ekipte yer alırsanız tek maç tercihlerinden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer sizler de özel üyelik ayrıcalıklarından yararlanmak isterseniz katılabilir ve özel üyelik ayrıcalıklarından yararlanabilirsiniz. Açıklama kısmına tıkladığınızda katıl butonu ayrıcalığı linkine tıklayarak ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz sizler de özel üyelik ayrıcalıklarını inceleyebilir. Dilerseniz katılıp sizler de ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi yarınla ilgili olarak tercihe geçelim. Trabzonspor Alanyaspor karşılaşmasıyla ilgili olarak zaten bu maçta favorinin Trabzonspor olduğunu, Alanyaspor'un da ligde zaman zaman dengesiz bir şekilde oyun ortaya koyduğunu, zaman zaman kazandığını, zaman zaman kaybettiğini, ne zaman ne yapacağını tahmin edemediğimiz takımlardan bir tanesi olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi beyler, Her şeyi doğru, senaryoyu doğru çizdik. Doğru tahminlerde bulunduk. Bu maçla ilgili olarak tahminimde de büyük bir sürpriz olmazsa geleceğine inanıyorum. Tabi bu bir şans oyunudur ve hiçbir şeyin garantisi yoktur. Bunu buradan belirteyim. Trabzonspor son oynamış olduğu karşılaşmada Kasımpaşa karşısında 1-1 götürdüğü karşılaşmada sonlara doğru böyle 70'ler mi diyeyim, 70'lerden sonra atmış olduğu golle kazandı. 73. dakikada Bakasetas'ın atmış olduğu golle kazandı. Canini atmıştı. Sonrasında Yusuf Erdoğan, akabinde Bakasetas da 73. dakikada 2-1 öne geçtikleri maçtan galibiyetle ayrılmıştı. Alanyaspor da berabere kalmıştı bildiğiniz üzere. Evinde Göztepe ile 1-1 berabere kaldı ve son zamanlarda çok da beklenilen futbolu veremiyorlar. Hatta gol atma yollarında sıkıntı çektiklerini söyleyebilirim ki bu kolay gol yemeyen Trabzon karşısında ben işlerinde zor olduğunu düşünüyorum. Ve baktığınız zaman takımda Babacar'ın da durumu şüpheli. Yani büyük bir ihtimalle maçta olmayacak. Trabzonspor karşılaşmasında Babacar'ın oynamayacağını söyleyebilirim. Yani görmüş olduğum listede bu oyuncunun muhtemel olarak oynamayacağını söyleyebilirim. Maçla ilgili olarak detaylara girecek olursak bu maçta Trabzonspor'a 1.75 gibi bir oran açılmış. Favori olduğundan bu oran da gayet doğaldır. Oranlarla ilgili yorumum bu yönde olacak. Puan durumuna baktığımız zaman Fenerbahçe maçından önce oynanacağı için bu karşılaşmanın anlam ve önemi bir yönden farklı. Baktığımız zaman Galatasaray'ın zaten puan kaybedeceğini söyledik. Galatasaray'ın berabere kalacağını söyledik. Fenerbahçe maçıyla ilgili olarak tahminimi katılda vereceğim. Trabzonspor Alanyaspor karşılaşması ile ilgili olarak şimdi Galatasaray'ın puan kaybetmesi açısından Beşiktaş'ın istediği ve beklediği şey zaten buydu. Fenerbahçe'nin de zaten istediği şey ve Trabzon'un da istediği şey buydu. Beklenilen şeyler bu maçlarla ilgili olarak Trabzon'un Alanya karşısında nitekim zorlanma ihtimali var. Çünkü Alanya'ya karşı artık takımların ben biraz daha Alanya'yı çözdüğünü düşünüyorum. Şöyle bir senaryo dönüyor Alanyaspor'la ilgili olarak da. Topu Alanya'ya bırakan takımların Alanya'ya karşı daha iyi bir oyun ortaya koyduğunu görüyoruz ki Abdullah Hoca'nın da ben Alanyaspor karşısında bu taktikle sahada olmasını bekliyorum. Çünkü Alanya'ya karşı arkadaşlar, Alanya'ya karşı üstüne oynadığınız zaman nitekim bu kontra atak takımı sizin ciddi anlamda başınızı ağrıtabilir. Yani Alanya'nın karşısındaki takım için bunu konuşuyorum. Trabzonspor için bunu söyleyebilirim. Nitekim yarın muhtemel olarak Abdullah Hoca'nın ben Alanya karşısında bir şekilde üstesinden geleceğini düşünüyorum. Alanya'nın son oynamış olduğu karşılaşmalarda da arkadaşlar zaten iyi bir oyun ortaya koymadığını söyleyebilirim. Son 5 maçında bir galibiyet elde ettiler.
Çaykur Rizespor karşısında almış oldukları bir 2-1'lik galibiyet var. Onun dışında 2 mağlubiyet aldılar. 2 de beraberlik aldılar. Galatasaray karşısında 1-0'lık mağlubiyet aldılar. Onun dışında Karagümrük'e de 2-0 yenildiler. Göztepe karşısında da 1-1 berabere kaldı Alanya. Yani ligde belki de nazar değdi diyebileceğimiz takımlardan bir tanesi Alanya bu yönde belki de iddialar doğrudur. Yani Alanya çözülmüştür. Şimdi Trabzonspor ligde her ne kadar şampiyonluk kotasından uzak olsa da bu takımın ben Beşiktaş'ı yendiğini video içerisinde Beşiktaş'ı yeneceğini söylediğimde, Trabzonspor Beşiktaş'ı yenecek dediğimde, o Trabzonspor Vodafone Arena'da 2-1 biten maçta yine bana video içerisinde gülen arkadaşlar ve söylediğim şeyleri komik bulan arkadaşlar vardı yorumlar kısmında. Söylediğim şeylerle ilgili olarak sarhoş musun, sen iyi misin tarzında ki nitekim iddiamda da haklı çıktım. Trabzonspor Beşiktaş'ı yendi. 2-1 gibi bu skorla yendi. Hislerim bu yönde. Ben hislerimle tahminde bulunurum. Keza tabii mantık çerçevesinde analiz de yaparım. Bu yönde analizlerimi sunarken sizlere de videolar çekiyorum ki sizler ne yönde bir tercihler ele aldığımı, hangi konulara değindiğimi öğrenin diye. Dolayısıyla videoyu sararak videoyu al, çık, git yaptığın takdirde ben bir gün bu platformda olmadığım zaman hiçbir şekilde benden hiçbir şey öğrenememiş ve nasiplenememişsin demektir. Dolayısıyla baktığınız zaman Abdullah Avcı'nın öğrencilerinin bu maçta daha atik, daha atak, daha istekli bir oyun ortaya koyacağını düşünüyorum. Alanyaspor'un da bu maçta gol bulabilme ihtimalini ben düşük görüyorum. Baktığınız zaman her takımın bir parça olsun gol atma ihtimali vardır ama özellikle Trabzonspor'un takım savunmasını ben iyi yaptığını düşünüyorum. Her ne kadar Kasımpaşa karşısında gol yemiş olsalar da Alanyaspor karşısında ben temkinli bir oyunu ortaya koyacaklarını ve Fenerbahçe maçı öncesi, yani Fenerbahçe Konyaspor karşılaşması başlamadan önce zaten 54 puana yükseleceğini düşünerek maçla ilgili olarak değerlendirmemi sizlere Trabzon galibiyeti yönünde sunmak istiyorum. Arkadaşlar değerlendirilebilir ve tatlı bir oran. Herhangi bir şekilde sizlere olumsuz sonuçlandıracak bir karşılaşma sunmak istemiyorum. Dolayısıyla başarılı bir şekilde geleceğine inandığım bir karşılaşma sunuyorum. Umarım yarın Trabzonspor Alanyaspor tercihiyle başarılı bir tahminde bulunuruz. Dolayısıyla maçla ilgili olarak beklenti bu yönde. Maç sonucu 1. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Maçtan beklentim bu yönde. Paylaşmış olduğum videoyu beğenip yorum atarsanız sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Desteklerinizden ötürü teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.